Yeni aşıklar, dünyaca ünlü isimler, tekne tatiline çıkan sevgililer ve çok daha fazlası. İşte Bodrum'dan en sıcak gelişmeler ve ünlülerin tatil maceraları.
Bodrum sahillerinin romantik aşıkları. Bodrum sahillerinin çılgın sevgilileri. Kameralara takılan gizemli ünlüler. İşte yazın en sıcak günlerinde Bodrum'da tatil yapan ünlülerden son haberler. Aşk Bodrum'da yaşanıyor cümlesi şarkılara konu olmuştu. Bu durumun şarkıdan ibaret olmadığının kanıtıyla başlıyoruz Bodrum turumuza.
Cause that's how bad I want you. Cause that's how bad I want you. I don't need to be the lightning or the thunder.
Cemiyet hayatının tanınan isimlerinden Alan Hakko, yeni kız arkadaşı Pelin Uluksar'la Bodrum tatilinde. Kısa süre önce başladı ilişki ama iki sevgilinin keyifleri yerinde. Pelin Uluksar, Alan Hakko'nun dizine böyle yatıyor. Geçtiğimiz hafta Çeşme'de görüntülemiştik Aslı Bekiroğlu'yla rapçi aşkını. Bu haftada Bodrum'da genç aşıklar sevgilisi Aslı Bekiroğlu'nu kucağına alıp böyle denize atlıyor. İki sevgili serin Bodrum sularının tadını böyle çıkarıyor.
Tüm dünyada yayınlanan The Queens of Gambit dizisiyle adından söz ettirmişti ünlü oyuncu Anya Taylor-Joy. Sevgilisiyle birlikte Bodrum'da tatil yapan Anya Taylor-Joy'u görüntülüyoruz.
White Ferrari,
Çıtı pıtı bir fiziğe sahip olan Anya Taylor-Joy böyle koşturuyor beach'te.
white Ferrari, have a good time. White Ferrari, good time.
İrem Sak'la basketbolcu sevgilisi Furkan Korkmaz'ın tekne tatiline odaklanıyor kameralarımız. İrem Sak teknenin arka kısmında mayolu görüntüleniyor. İrem Sak'ın güneşlenme anı çok ilginç. Güneşlenirken havluya sarınan İrem Sak yüzünü kapatıyor. Az sonra üstüne kapattığı havluyu saçına doluyor İrem Sak. Şarkıcı Murat Kurşun, eşi Asena Kurşun'un doğum gününü ve onuncu evlilik yıl dönümlerini Bodrum tatilinde kutluyor. Kutlama pastasını çiftin oğulları getiriyor.
Bugün e, sevgili Asena'nın doğum günü ve e, onuncu yıl evlilik yıl dönümümüz.
Asena Hanım için sürpriz olmuş bu kutlama.
Vallahi daha kutlamamıştı yani, ben birazcık ona hatta trip attım böyle. Sabahtan beri de gelmedi yanıma. Az önce çağırdı, dedi gel. Niye dedim, gel gel sen dedi, bir şey söyleyeceğim.
Pastayı, pastayı getirdim.
Pastayı bilmiyorum. Can sonradan bir baktım çıkarttı. Siz geldiniz sonra ben orada dedim ki bana kutlama yapacaklar.
Peki ne hediye aldı Murat Kurşun güzel eşine?
Hediye mi? Ha, çok masraflı olur öyle. <laughs>
Eski futbolcu Semih Şentürk'ü jet ski keyfinde görüntülüyoruz Bodrum'da. Semih Şentürk'e jet ski şovunda kızı da eşlik etti.